Bebeğine yeterince süt vermiyorum, ben veriyorum kızım. Al. Bak hayvan acıkmış bak. Görüyor musun? Nasıl içiyor bak, lıkır lıkır. Yavrum niye süt vermiyorsun yeterince sen buna? Bak hayvan nasıl içiyor yazık. Ay ay tamam. Tamam yavaş yavaş. Tamam. Yavrum bu çok acıkmış ya. Şuna bakın ya nasıl içiyor. Görüyor musun? Allah aşkına. Nasıl içiyor bebek? Tamam bebeğim. Yavaş. Tamam kız yavaş. Hiç nefes almadan içiyorsun. Eşek sıpası yavaş. Dur. Yumak dur. Bebeğin acıkmış kızım. Vallahi biberonu da bırakmıyor. Heh. Hayvanı iyi acıkmış ya. Heh, dur. Bir önce kendine getirelim onu kızım. Hı. Uçu bam bam, uçu bam bam. <laughs> Küçük. Yavaş. Yumak. Çekil oradan. Dur. Gel buraya. Gel. Hiç bebeğine bakmıyorum kızım ya. Hayvan acıkmış yazık. Hı. Dur. Şunun ağzını gözünü silelim. Hı. Tamam bebeğim. Tamam aşkım. Doydum. Doyduk. Küçük bebek. Hı. Annenle beraber dua edersin bana. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Bak. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük görünüyor. Fare gibi eşek sıpası. Şişti karnın. Hadi bırakayım şöyle. Hı. Hı. Dur elleme biraz kendine gelsin hayvan.